Değerli üstadımızın sanatının şu kendisine ait dizaynı buralarda işlemeleri görebilirsiniz. Sevgili değerli ustamız nereye geldik?
Nereye geldik? Kimin yanına geldik? Kimin yanına geldik?
Evet.
Değerli bir hocamızın, ustamızın yanına geldik.
Kemençe üzerine, bağlama üzerine, sanat üzerine zirvede olan sağ olsun bizi kabul eden Ayhan Kaya ustamızın yanına geldik.
Ay Ayhan Kaya. Evet. Gerçi ihtiyacı yok. Tanınmış bir hocamız ama biz yine de evet biz yine de kendisini burada biraz tanıtalım, gösterelim.
Olsun. Bilgiden zarar olmaz.
Tanıyalım.
Evet hocam.
Hocam sizi tanıyalım.
Teşekkür ederiz sana bizi kabul ettiğin için.
Rica ederim.
Vakit ayırdığın için özellikle.
Rica ederim.
Seni e, biz bu işe ba- e, enstrümanın mutfağına girmeye çalıştık. Mutfakta gizli kalmış insanları bu işlerin değerlilerini bulup gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda sizi es geçmenin haricinde sizi tanıtmadan bu video yani bu paylaşımları yapmamız çok doğru olmazdı. Seni de tanıtmak istiyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Kendini anlat biz dinleyelim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Tanıyalım, evet.
Evet. İsmail Hankaya. Çok küçük yaştan beri enstrümanlarla ilgileniyorum, uğraşıyorum. Enstrüman çalıyorum. Enstrüman yapımlarına eee, çok küçük yaşta başladım. Baba mesleği bizde, ahşap ustalığı.
Aslen herhalde nerelisiniz?
Ben ben Rizeliyim.
Doğum Rizeli misiniz?
Doğma büyüme Rizeliyim ben. Eee, İstanbul'a geçtik tabii sonra zaman içerisinde geldik. Burada iş yerleri kurduk. Marangoz atölyelerimiz vardı bizim burada.
Tamam.
Tabii ben onlarda bir dönem dönem çalıştım ama benim asıl işim yani aslında e, ilgi alanım enstrümandı.
Evet hocam.
Ben 9 yaşında bağlama çalmaya başladım.
Hmm.
Önce çalmayla mı başladınız?
Tabii tabii çalmayla başladım.
Bağlama.
Uzun bir süre hem enstrüman çaldım.
Babanız marangoz ama değil mi?
Babam marangoz, iyi ince ustaydı benim babam.
İnce ustaydı. Yani böyle bu tür şeyleri yapıyordu.
Enstrüman tabii tabii enstrüman da yapardı. Ee, enstrümana ilgisi benim abilerim de çalar.
Hmm.
İşte bizim ailede müzisyen çok fazla.
Çok güzel.
Ben daha çok işin mutfağına odaklıydım ama abilerim işte abim bağlama çalar, öbür abim işte bizde armonik vardır işte e, el mızıkası dedim.
Ha, evet.
Öbür abilerim işte armonik çalardı.
Aile komple müzisyen.
Tabii tabii babam kemence çalardı. Ben bağlamayla başladım. Sonra kemenceye döndüm. Merakım da vardı zaten. Çocukken de böyle ufak çakıyla yapardım. Bizim e, Hasan Sancak var.
Allah Allah.
Hasan Usta gibi böyle ufakken okula giderken kemence yapardı. Ben de okula giderken yapardım tabii tabii.
Vay maşallah.
Öyle bir merakım vardı. Tabii bu zaman içerisinde bir hobiden e, iş büyüyünce yani işi daha detaylı yapmaya başlayınca benim ana mesleğim haline geldi.
Kaç yaşındaydınız o zaman hocam?
E,
15-20.
İlk kemence yapmaya başladığımda 14 yaşındaydım.
Hmm. Evet.
Öyle ufak tefek bir şeye çok bir şeye benzemiyorlardı ama yapıyordum nihayetinde.
Evet.
Babam babam destek oluyordu bana işte
Öyle oluyor işte, evet.
Öyle mi?
atölyede taslak yapıyordu. Ben onları bitirmeye çalışıyordum.
Hmm.
İlk düzgün kemencemi 17 yaşında falan yapmıştım.
Maşallah.
17-18 yaşlarındaydım. İlk düzgün kemencemi bayağı kemence yapmıştım ben. Çalınabilecek bir kemence yaptım. Sonra işte iş hayatına girdik vesaire zaman içerisinde hobiden iş profesyonelliğe döndü.
Kazanç kapısını mecburen değil mi?
Tabii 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 tabii. Bir uzun, tabii uzun zaman kemenceyle e, meşgul oldum.
Ekonomiye
Şimdi biraz e, kendimi geri plana çektim ama yine tabii ki bu işe devam ediyorum.
olsun hocam. Değerli bir hocasınız sizin.
Siz, siz tanınmış birisiniz. Sizin için bir sürü programlar yapılmıştır herhalde geçmişte.
Tabii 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 tabii. Yani
Kimler mesela yaptı sizinle ilgili programları?
e, TRT'nin var, e, Kültür Bakanlığı'nın var, belediyelerin var, e, özel kanalların var.
Çok güzel.
Var var.
Evet.
Bayağı e, belgeseller yapıldı.
Sonuçta kendinize tarz bir
Sağ olsunlar. Tabii tabii ben e, bu, bu,
eser çıkardınız herhalde değil mi? Şu gösterdiğiniz
Hemen şuradan gösterelim hocam.
bu benim bana ait bir modeldir bu.
Modeli derken şurada yani modelden bahsettiğimiz kravatın şekliyle ku
Yani e, klavye, kaş, e, ondan sonra eşik, e, kafa modeli, üzerindeki zincir işlemeler, e, kemencenin ölçüsü. Şimdi her ustanın aslında bir ölçüsü var.
Evet hocam. Aynen.
Şimdi şöyle onu da detay olarak anlatayım size.
Evet hocam anlatın.
Kemencenin ölçüsü sır değil.
Evet.
Yani çünkü herhangi bir ustanın ölçüsü alın, ölçtüğünüzde ölçüyü görebiliyorsunuz.
Aynen doğrudur hocam.
Bu sır değil. Ama usta detayları vardır, el dokunuşları.
Evet.
Çok hassas ölçüler yani milimler, 1 milim, 2 milim, 3 milim.
Doğru.
O da e, kemencede detayları ortaya çıkartır. Benim kendime ait bir detay var.
Evet.
Kendime ait bir modelim var. Ve bana, bana ait bir modeldir.
Evet.
E, bu bizim Karadeniz modelimiz. Bir de Rum modelimiz dedim ya var.
Burada var mı hocam? Hangisi? Bir bakayım bana.
Rum modeli kemencelerim var. Onlar var.
Şu mu?
bir tanesini alalım.
Şurada var.
Hemen hocam. Evet hocam.
İkisini tutalım.
Bu da ardıç.
Bu ağacımız ne ağacımız hocam? Bu arada ardıç ağacımız.
Ardıç.
Evet.
Bu da ardıç ağacı. Bu da Rum modeli. Bu, bu model de bana aittir. Ama
İşlemeden mi bahsediyoruz hocam?
bu işlemeler e, aslında bu eski bir Laz güneşi.
Hocam şöyle Laz güneşi dediğimiz tamam.
Çok yaklaştırma böyle. Ha.
Tabii tabii.
Gördüğümüz gibi.
Köylerde eski Rum evlerinde, e,
Bir dakika.
Hmm.
serenderlerde vesairede bu, bunu işlerlerdi.
Evet.
Amca sen bir tekrar tutar mısın şeyi ileri doğru?
Ben bunu kemenceye entegre ettim.
Ha.
Tabii bunu daha eskiden yapan ustalar da vardı. Bana ait bir şey değil ya. Ben bunu ben bulmadım.
Okey hocam. Burada sizin kendi damganız bunu ben yaptım diyebileceğiniz esere
Vardı ben sadece kemenceye dizayn ettim onu. İsmim var.
Ha, onu nereye bırak?
nereye bırakıyorsunuz hocam?
Evet.
İsmim var arkasında.
O önemli. Şimdi sizi
Aşağıdan gösterelim.
Tamam.
unutulmaz hale getirecek.
Ters çevir baba. Şey yani açsana.
Böyle tutayım.
Aynen.
Yani isimden daha önemlisi kemençede e,
Onda da var mı hocam?
Tamam.
ölçü dizayn kendini belli eder ustalarda.
Okey. Evet şurada da bir işlememiz var.
Ha, motifler falan var.
Oo çok güzelmiş ya.
Bir dakika şöyle.
Yani sizi bunda yok.
Hepsinde yok. O benim kendi
Tamam.
Tamam.
kendi kendi özel kemencem ama hepsi, hepsine öyle
Şahsi.
Evet.
işleme yapmıyorum. Vermiyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi işlemeleri üst seviyede.
Bir dakika. Tamam.
Evet.
Biraz güneşe doğru. Ha şöyle.
Tamam. Tutayım.
Güzel aynen gözüküyor.
Şu e, hocam bu e, şeyler Burgular da sizin özel dizaynınız mı?
Rum Bu hepsi kendim yapıyorum. Hepsi kendim yapıyorum. Tabii. Ya Onlar normal burgu işte.
Tamam. Tamam hocam.
Ben yapıyorum onları ama yani.
Evet hocam.
Sizin tarzınızı işte siz söylediniz biraz. Evet.
Evet. Dediğim gibi yani her ustanın kendine has bir modeli var.
Aha, evet.
Bu da benim modelim. Bu da arkadaşlar sağ olsunlar <laughs> taklit etmeye çalışıyorlar ama etmeseler daha iyi olur.
Öyle mi?
Hmm.
Ha.
Evet hocam.
Kendilerine bir model, bir tarz yaratsalar daha doğru iş yapmış olurlar.
Hmm.
Evet, kemence işleri böyle hocam.
Şununki mesela çok daha farklı şu
Ee,
Bu daha bu Karadeniz.
yapısı.
Karadeniz modeli.
Karadeniz modeli biraz daha geniş olur.
Bunda bunda yaprak yaprak
Rumlar biraz daha geniş.
Değişik.
modeli.
Yaprak model olarak mı geçiyor hocam bu?
Öyle.
Tamamdır.
Ben öyle diyorum ona. Bazıları damla diyor ona. Bazıları çapraz diyor. Her şey, herkes bir şey diyor ama
Aynen. Sol anahtarına da benziyor biraz.
Sizin şu an e, böyle verdiğiniz sanatçılar var mı? Kullanan, çalan?
herkes
Var herkes. Evet, genelde var. Evet.
bu işi yapan herkes de var.
Siz de çalabiliyorsunuz zaten.
Çalarım.
Az kısa bir şey dinleyebilir miyiz sizden?
Çalayım.
Kısa bir şey dinleyelim mesela.
Çalarım.
Kendi kemençenizden.
Hangi kemençemiz Yay, yayı da bakalım.
Şurada yayımız
Yayımız.
O da bir Ver hocam.
Şunu vereyim mi hocam?
Tabii var.
Buyurun.
Fark etmez.
Tamam.
Ha var orada ver abi.
Buyurun hocam.
Kısa bir şey.
Bir ufak akort yapayım da.
Spontane geliştiği için biz yani kemençemiz çok. Yerde çok otantik.
Mükemmel.
Maşallah.
Bravo.
Eline sağlık hocam.
Eyvallah.
Emeğine sağlık.
Net bir sesi çok güzel
Çok güzelmiş ya.
Evet benim kemencelerimin öyle bir özelliği var.
bir sesi var.
Volümleri fazla ve dengeli. Ya şimdi
Hocam ağaçları genel olarak nasıl seçiyorsunuz? Genelde yani ne kadarlık bir ağaç olması lazım sizin elinize gelmesi için?
benim yaptığım kemencelerde en yaş ağaç 5 yıl kurumuş.
Kurumuş olması gerekti diye.
En yaş 5 yıl.
Evet.
Ama e, normalde yaptığım kemenceler işte 15 yıl, 20 yıl, 30 yıl kurumuş ağaçlar.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Hmm. Çok güzel.
Yani çok yeni ağaçlarda işlemiyor.
Burası küçük bir atölye ama sizin başka bir atölyeniz de vardır değil mi?
Tabii tabii atölyem var.
Var.
Burası benim restoranım.
Şunu hocam sizi size evet
Burası burası hobi atölyem benim.
Hobi olarak tamam.
bunu bu önemli. Şimdi size ulaşmak isteyen biz buraya geldik. Tava balık.
Tava balık aynen.
Hayır yerinizde hayırlı olsun. Hem hayırlı olsuna gelmiş olduk.
Eyvallah teşekkür ederim.
Bize de kabul ettiğiniz yine teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Yeri de unutmayalım da size ulaşmak isteyen insanlar buraya nasıl gelecek?
Kavacık'ta Rüzgarlı Bahçe burası.
Rüzgarlı Bahçe'de Tava Balık.
Tabii tabii.
Balık U'yla Urfa'yla.
Evet.
Balık isimli.
Evet, ba ha, bizde balıktır da balık değiliz.
Aynen doğrudur hocam.
Balık derler evet.
Bizde balık.
Aynen.
Tava Balık isimli iş yerinde
Tabii tabii köp, köp, köprüden eee, ikinci köprüden çıkınca bir buçuk dakika iki dakika sürüyor burası.
evet yeri burada Tava Balık isimli iş yerinde hizmet vermekte.
Yerimiz burada.
Ayrıca eee, restoran içinde şu an şef kendi çok alçak gönüllü, çok mütevazi.
Yetenekli kendisi. Kendisi yetenekli.
Yani on parmakta on marifet demek daha mantıklı.
Balık üzerine yetenekli onu da duydum.
Yani
Evet.
Le lezzet
eee, balık balık üzerine
Gerçekten evet. Çok.
lezzetli balık yemek isteyenleri bekliyoruz bu.
Çok çok.
aynen hocamın eee, hem şefimiz diyelim hem hocamız diyelim.
Evet. Duyduk hocam. Evet.
Emeğine sağlık. Balık üzerine gerçekten eee, gelip pişirmiş olduğu balıkları yemenizi tavsiye ediyoruz.
Ya acıktınız mı gelin de.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Acıktığınız zaman burada hocam. Yani eee, Ayhan hocamız
Gelin gelin.
çıkın çıkın gelin diyor bir sloganları var ya insanların.
Evet abi gelin.
Bizim de eee nacizane ufak bir sloganımız var abimle.
Biz bizim sloganımız açlandınız mı gelin.
Aclandınız mı gelin.
Bak, Ajlandınız mı?
Bu önemli.
Gelin.
Aynen Rize şivesiyle abi.
Güzel evet.
Bizim de abimle her yerde biz Beykoz Tava Balık isimli yerdeyiz.
Her yerde biz. Bugün evet, bugün buradayız evet.
Eyvallah abi.
Ee, buyurun.
Bu evet. Bu mesleği şimdi biraz daha hani sanatsal dönü duruma çevirmişsiniz.
Artık bundan sonra önce de işte sipariş üzerine yapıyordum.
Sipariş üzerine mi yapıyorsunuz artık?
Siparişler bayağı yoğunlaştı ama artık e, sipariş yapmayacağım.
Hı hı. Nasıl yapacaksınız?
Hazıra yapacağım. Yani kendi istediğim gibi yapacağım. Vitrine koyacağım.
He.
He, almak isteyen olursa.
Almak isteyenler beğenip alsınlar. Artık e, o işler biraz daha geri çekilecek piyasada.
Hobi olarak başladı, devam ediyorum diyorsunuz.
Hobi, hobi olarak başladım. Hobi olarak devam edeceğim.
Devam ediyorum diyorsunuz.
Ya iş e, hobilikten çıkınca biraz keyfi kaçıyor.
Hmm.
Yani o zaman ticarete dönüyor.
Hocam bunlar sizin
İş ticarete döndüğü zaman e, sanattan uzaklaşıyorsun.
He onu siz daha çok sanat alanına yönelmişsiniz.
Tabii aynen. Yani iş maddiyata dönüyor. Yapmak zorundasın. Yani zorunlu oluyorsun. Zorunlu olduğun bir işte kalite olmuyor.
Hmm.
bu ürün sizin mi hocam?
İşin açıkçası. Yok onlar tadilata gelenler var.
E, kapak değişimi olacak olanlar.
Müzisyen arkadaşlar. Kapak değişimi olacak.
Üstteki ürünlerden var mı size ait olan?
Var var.
Birkaç tanesini yakından gösterelim de hocam.
Şu taslaklar benim.
Hazırladığım bir taslak var.
Şu üstteki taslakları yaklaştırabilirsek.
Bak mesela bu e, yaklaşık 20 Yok ben oyma kemence yapmıyorum.
Aynen onlar önemli. Bunlar oymayla mı yapıyoruz hocam?
Benim sazlarım yaprak.
Güzel.
Bu 25 yıl kurumuş.
Yaprak.
25 yıl yaklaşık kurumuş bir dut ağacı o.
Öyle mi?
Tabii ki.
Simsiyah olmuş zaten.
Evet.
Normalde beyaz duruyordu tutlar.
O işlenecek şimdi.
Biraz yaklaştırır mısın bu?
Nasıl?
Bana bak, bak. Kamera şey, şey ha onu yaklaştır baba.
İşlenmeye hazır şu anda.
Kameraya doğru.
Şöyle yapalım. Tamam.
Aynen.
Çok güzelmiş hocam ya.
Arkasını çevir baba.
Getireyim. Bunlar yaprak diyor.
Biraz güneşe tutalım mı?
Yani şöyle.
Güneşte nasıl duruyor bakalım.
Tutayım.
Aynen.
Bak şurada bu oyma değil de yanlardan yaprak olarak hocam malzemeleri birleştirmiş.
Aynen.
Yaylı, yaylı sazlarda e, çok, oyma çok sağlıklı olmuyor.
Buyurun hocam siz anlatın dinleyelim daha güzel.
Yaylı sazlarda e, oyma çok sağlıklı olmuyor. Sebebi ağaç nihayetinde canlıdır. Yani kesilmiş olsa da canlıdır ağaç.
Evet hocam.
E, sıcak soğuktan çalışır ağaç.
Hmm, evet ayarları bozuluyor bazen sıcakta soğukta.
Bozulur. Şimdi oyma sazlarda yekpare olduğu için bütün çalışır ağaç. Yani daha daha yamulma ihtimali daha var.
Bütünü bozmamaya çalışıyorsun o zaman.
Şimdi e, yaprak sazlarda parçalar kısa kısa olduğu için çalışma olasılığı daha düşük.
Daha daha mı düşük hocam?
Düşük.
Evet.
Şimdi bütün parça, uzun parçanın çalışması kısa parçanın çalışması arasında fark oluyor.
Aynen.
Ve e, parçalar birbirine yapıştığı için birbirini de tutuyor, kenetleniyor saz.
Hmm.
Şimdi haliyle çalışması daha az oluyor ve denge merkezi yani hani direkt var ya kemencede bu programda işlemiştiniz onu sanırım.
Evet. Aynen. Aynen.
Şimdi can direğinin merkezi de e, az çalıştığı için daha az kayıyor.
Can direği dediğimiz yer şurada yani kemençenin yani içine teknesine verdiği ses verdiği
Gösteren ha.
Tamam.
nokta.
Parmağını çek böyle göstereyim.
Şimdi eşik kemencedeki çalışma
O delik yer.
Delikten içeride bir ufak bir ince çubuk.
Ha.
kemence sistemi, kemencenin çalışma sistemi göstereyim size de.
Buyurun hocam.
Belki arkadaşlara yararlı olur. Ve tel titreşimini önce kapağı, kapaktan gövdeye ileten aparat.
Ca Aynen.
Can direği dediğimiz.
Aynen hocam.
Buradaki kapaktaki ve teldeki titreşimi gövdeye verip gövdedeki titreşimi sağlar can direği.
Doğrudur hocam.
Şimdi can direğin çok önemli bir aparattır enstrümanda.
Hmm.
Merkez noktasını ayarlama yani altın oran dedikleri iş var ya altın orandır.
Aynen hocam.
Kemencenin merkez noktası. Eğer bunu doğru yere koyamazsanız ses dağılımını doğru yapmaz.
Hmm.
Yani titreşim, kasadaki titreşimi doğru vermez.
Güzel.
Haliyle saz eksik, eksik çalar.
Bozuk da. Aynen hocam.
Şimdi bunu çok iyi ayarladığınızda evet kemence çok daha performanslı çalar yalnız. İşte ağaçta çok ufak dönmeler, oynamalar olduğunda onun merkez noktasını kaydırır.
Evet.
Haliyle de ses dağılımı eksilir.
Tabii o zaman dağılmış olur, bozuk çıkar.
Sazın çalma performansı performansı düşer. Şimdi yaprak sazlarda dediğim gibi daha az çalışma olduğu için e, direkteki e, merkez noktasındaki kaymalar daha minimuma düşüyor.
Hmm, daha avantajlı diyoruz.
Haliyle daha performans çalıyor. Bu şimdi dünyada e, bitmiş saz olarak kemandır mesela.
Evet.
Keman tamam bitmiştir. Sistem olarak her şey yapılmıştır. Daha üzerine çıkılamaz halde.
Hmm.
E, o 10 parçadan üretiliyor. Onun tabanı bile iki parçadır.
Hmm.
Eşit iki parçadan yapılmış.
Evet hocam.
Şimdi detay olarak ölçülendirilmiş.
E, bitirilmiş bir enstrüman. Bizim sazımız da yaylı bir saz.
Evet.
Haliyle bizim de e, oyma olması çok e, mantıklı değil. Ki yani şöyle e, ben oyma sazla çalıştım.
Anladım hocam.
Yaptım. Yani e, yapmama ihtimalim yok.
Ha, ufaktan o zaman şeyle gösterelim mi sazları şurada? Göstereyim mi?
Ya ben saz derken e, e, yaylı saz yani genel
Ha.
Kemençeden bahsediyoruz.
enstrümanların genel adından bahsediyorum.
Okey. Tamam.
Şimdi e, oy- oyma da yaptım ben. Ama e, yapraksa enstrümanlardan aldığım performansı oymalardan alamadım ben. Ya bunu ben beceremedim ya da olmuyor gerçekten.
Hmm.
Ben olmadığına e, karar kanaat getirdim.
Kanaat getirdiniz hocam.
Öyle yapmaya devam ediyorum.
Anladım hocam.
Yoksa e, bazı arkadaşlar diyor ki ya parça diyor daha kolay. Daha kolay değil, daha zor.
Evet.
Yani onu e, yapıştırmak, teraziye almak, ölçüye almak daha zordur.
Kabak kemane mi hocam bu? Bu da mı sizin?
Yok.
Kolay geliyor, evet.
Onlar benim saz koleksiyonlarım.
Bunlar tamam.
Benim çok koleksiyonum var.
Tamam.
Çok enstrümanım var benim.
Öyle mi?
Var.
Çok güzel.
Ha, burası koleksiyon mu full?
Benim yüzlerce enstrümanım var.
Çok güzel. Yani e, enteresan bilgilere sahip olduk.
Ne var? Benim öyle meraklarım var.
Bunlar koleksiyon mu?
Çok güzel.
Hepsi?
Onlar tef işte yani.
Çoğu koleksiyon. Tabii tabii. Bu, mesela bu koleksiyon bağlamadır.
Hmm.
Benim kendi yaptığım özel çok özel bağlama bağlamadır bu da.
Evet, tamam onu da gösterelim, doğru.
Vay be.
Hocam yerinde çok temiz, çok güzel ya.
Restoran çocuklar temizliyorlar da.
Çok titiz.
Bunu siz yaptınız.
Ben yaptım.
Ha ikisi kendisi yapmış evet.
Yaptınız, evet.
Bu oyma mı hocam?
Yok.
Bu da mı aynı yaprak? Tamam.
Bu benim kendi tekniğimle yaptığım bağlama.
Teknik dediğimiz ne var mesela sizin tekniğiniz size ait olan teknik bu, bu bağlamada?
Yani e, enstrüman yapım teknikleri yani detaylar dedim ya size çok hassas ölçüler
Evet. Evet. Altın oran dediğiniz oran mı kullanıyorsunuz?
gibi benim kendime göre çıkarttığım ölçüler, e, düzenler, kalınlıklar vesaire.
Yani. Hmm. Tamam.
Tamamen kendi bilgilerimle yaptım.
Çok güzel hocam.
Yani hiçbir ustanın ölçüsünü, e, stilini örnek almadan.
Evet.
Anladım.
Ama dedim ya form, form e, bütün bağlamalarda form aynıdır.
Kendiniz. Bireysel.
Kemençedeki form aynıdır.
Evet.
Sadece usta dokunuşları vardır, detayları vardır.
Tamam hocam.
Yani özgün bir şey.
Bu da evet, yani kendi detaylarımla yaptığım bir bağlama.
Sizi bir dinleyelim bakalım. Evet.
Biraz da söylerseniz hocam var mı ses? Az bir şey.
Bravo.
Emeğine sağlık hocam, eline sağlık ya.
Harika.
Bizi yani çok mutlu ettin, sevindirdin.
Tam öyle. Geniş bir yönlü.
Çok güzel.
Çalıyor, yapıyor.
Maşallah Allah nazardan saklasın.
Maşallah.
Eyvallah.
On elde on marifet derler ya.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet.
Emeğine sağlık. Ee, bize eklemek istediğin bir şey varsa bugün böyle geçiştirelim
Burada evet.
Bugün böyle evet.
ama yani Allah nasip ederse ikincisine söz alalım.
Geniş bir e, muhabbet atölyede aşağı büyük
Aynen.
Aynen sizin atölyeyi de tanıtalım.
atölyede.
Öyle olur daha iyi olur.
Olur. Hem sohbet etmiş oluruz.
O zaman daha profesyonel bir çekim yaparız bir de.
Evet.
Olur.
Biraz spontane geldik. Burada.
Bugünlük böyle nasıl yapalım? Başka söylemek istediğiniz hocam mesaj,
Bugün, bugün, bugün
Bitirelim artık. Evet.
vermek istediğiniz bir mesaj varsa insanlara.
arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu işi yapacak arkadaşlarıma mesela.
Yeni başlayacak kemençe çalmaya çalışan insanlar için ne dersiniz? Mesela özellikle ben.
Abi bol, bol antrenman.
Çok çalışmaya çalışıyorum.
Bol antrenman abi.
İnsanları çok rahatsız ediyoruz hocam ya. Rahatsız ediyorum. Mandal takıyorum ama gene fayda etmiyor.
Enstrüman çalmak çok zor iş değil. Yani bunu, bu, bu böyle.
Ya işte aynen.
İşte önce istemek lazım. Enstrüman çalmak istemek lazım.
İstiyorum hocam. Çok istiyorum.
Sonra çalışmak lazım. Ama e, asıl detay e, çalışırken ne yaptığını bilmek lazım.
İnşallah hocam ya. Allah razı olsun.
Yani doğru bir doğru bir elden, doğru bir e, beyinden güç almak lazım.
Evet. Evet doğru. Aynen.
Şimdi ne yaptığını bilmeden çalışalım yani. Sabaha kadar iş o değil.
Doğru hocam. Ben onunla çok uğraştım ama dediğiniz gibi.
Ne yaptığını bilerek çalışmamız lazım. E, bir teknik var. O teknik üzerinden yürürseniz çok kısa zamanda öğrenirsiniz, çalarsınız.
Evet. İnşallah hocam. Yani ben
Ya bu tabii program yapacak derecede değil ama e, oturduğunuz bir yerde çaldığınızı anlayacak kadar bile başarırsınız bunu yani.
aynen.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Mustafa hocam var. Mustafa Parlak'tan ufak ufak ders alıyorum ama
Evet.
He Mustafa Hocam selamlar.
bakalım inşallah iyi olacak. Ona da buradan selam olsun.
Eyvallah.
Evet.
Nasıl yapalım?
Bitirelim. Yani teşekkür ederiz bizi
Teşekkür ederiz. Hocam çok sağ olun.
Ben teşekkür, teşekkür ederim
kabul ettiğiniz için.
Emeğinize sağlık.
size.
Sizi tanımak bizim için
Elinize sağlık.
Zahmet ettiniz, buraya
Nasipse
mutluluk oldu.
kadar geldiniz.
Eyvallah.
e, tekrar olur inşallah. Gelmeden yine ararız bu sefer.
Her zaman.
Hazırlıksız geldik hani sormadan geldik.
Ya acı, acı, acı olduğunuzu biliyorum ya.
Aç olduğumuz zaman. <laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Eyvallah.
Her... Görüşmek üzere.
Öyle yapıyorum. Evet.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Evet.
Eyvallah.